Ey iman etmemiş, kalbinde iman etme istidadı, kabiliyeti bulunan henüz sönmemiş, umut kesilmemiş kardeşim ya da iman etmiş de imanının nurunu ziyadeleştirememiş, şüphelerini bitirememiş, giderememiş, yakin elde edememiş kardeşim. Sen de öyle kalma. Gel, imana gel, tevhide gel, aşka gel, muhabbete gel. Bak bu insanlardaki bunu gör, bu insanlardaki, bu hareketteki bu manaları oku. Bunlardaki bu tevhidi, bu imanı, bunların Rableri var. Bunları çalıştıran, bunları koşturan Rableri var. Bunlar boşa çalışmıyorlar. Bunlar ücretlerini alacaklar. Sen bu insanları memleketinde, beşeri hallerinde görüp aldanma. Bunların çiftçiliğine, bunların aşçılığına, bunların demirciliğine, sanatkarlığına bakma. Seninle müşterek yönleri olabilir. O müşterek yönlerinde sen bunlardan daha iyi ya da bunlar senden daha iyi olabilir. Ve bu kesrette, bu çoklukta ve bu alemde, tabiatta, hayvanda, bitkide, gökte, yerde, şurada, buradaki meselelerde, ilimlerde, fenlerde dağılma, boğulma. Fikrini, kalbini, bakışını buralarda parça parça etme. O kesretten vahdete gel. O çokluktan vahdete gel, vahdeti bul. Vahdeti bulursan her iş kolay olur. Ondan sonra o çoklukta o vahdetin, o Rabbimizin Esma-i Hüsna'sının nice tecellilerini, tezahürlerini görürsün. Her bir şeyde Rabbini tanırsın, okursun. Ancak merkezi bulamazsan şu alemin, şu kainatın, şu hareketin bir merkezi var. Merkez noktası var. Bu merkezi göremezsen bu hareketi anlayamazsın, okuyamazsın. Sen felsefeyle bunu bulamazsın. Felsefeyle, mantıkla, akılla bunu bulamazsın. Bunu nebevi nura, nübüvvete, risalete, peygambere, ilahi vahye tabi olarak, okuyarak, bakarak, iman ederek bulabilirsin. İşte o zaman imana geldiğin zaman bunların Rabbi senin de Rabbin, seni de o yaratmış. Senin de vücut alemine kalp ve ruh gibi letaifler, manevi cihazlar koymuş. Bunlarda nasıl hususi telefonları var. Kalpleriyle, gönülleriyle, Rableriyle görüşüyorlar, konuşuyorlar bir şekilde, münacat ediyorlar, dertlerini dinletiyorlar. Kimisini dünyada alıyorlar ve ahirette de alacaklar. Cennetini, cemaline kavuşacaklar. Bunların ücretleri var. Bunlar boşa çalışmıyor. Bunlar ücretlerini alacaklar. Bunlar dünyada da senin gibi yaşamıyorlar. Bunlar ahirette de seninle aynı olmayacaklar. İşte bu alemin, bu kainatın manasını, tevhidi, imanı sen de bil.